Herkese ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta takılmaca oynayacağız arkadaşlar bir arkadaşımla. Evet arkadaşlar, şimdi hemen girdik oyuna. Bul ile. Bul beni bul. Allah, bir yere başka yerlere gidiyorum ben. Dün biraz hastaydım arkadaşlar. Bugün de hala hastayım. <clears throat> Dün o yüzden video gelmedi. Evet, öldürüyorlar ya bizi. Aha. Helal. Lölölölölölölölö. Allah iyi oynuyor ya. Hayır, ben orada aksesuara bastım. Hadi be. O tamam, tekrar dedi. O görevler doluyor, güzel. İki tane görevimiz varmış. Farkında değilim. Sen onu al. Ben oraya gideyim. Ha, güzel. Şunları kırmayı seviyorum ya. Güzel oluyor yani. Kim sevmez? Sen kimsin oğlum? Selamın aleyküm. Adam gitti ya. Biraz daha önce atlasaydım. Hala 5 kişi var ya, bu ne? O kadar alan küçüldü. Hem adam ölüyor hem takım sayısı düşmüyor. Nasıl bir şey oğlum bu? Ha, 4'e düştü. Yaklaşma ya. Rozalar sıkıntı. Ah. İlk ikiye girmek lazım.
Rozalar fena ya. Hala nasıl ya? Ha. O Sprout nasıl yaşıyor hala ya? O ikinci olduk. Hayır ya. Ama bayağı güçlenmiş adam. Oh my god. Çok güzel görevler doldu. İyi gidiyoruz ha hakikaten. İyi oynuyor hakikaten Dynamike'la. Oh my god. Oh my god. Nasıl oldu ya o? Nasıl olduğunu yorumlara yazın arkadaşlar. Süper kupa düşmeyelim ha. Hayır. No. No God bless no. Nereden çıktı Edgar ya? Tekrar oynuyoruz. Ben şuraya gidiyorum. Oo, oo. Ben de hep öyle denerim. Ama genellikle olmaz. 10 deneyişten bir tanesinde iki kere zıplanabiliyor yani. Fazlası zarar herhalde. Güzel. Kaç. Çok sıkıntı bu. Tamam, gel. Hayır. Herkes neden dörtlük? Ve 5 takım var. Yine minicik alan kaldı. Şu bizi öldürür ha.
Hayır. Oh no. Ya gitmedi ya. Gittik 5. olduk ya. Evet, aldım bunu. Şurayı yoklayalım. Ağzımın dibi, evin dibi. Anam. Oh yeah. Geceler, kirli heceler. Mortis heceler. Saklandı. Hadi aga be. Oğlum bu ne? Evet, gidiyorum. Bence fena kaçmadım yani. Daha iki tane aksesuarım var, şuraya saklanayım. Lan. Ya. Saat nerede? Evet arkadaşlar, yarım kalan işimizi şimdi bitiriyoruz. Teşekkür ederim Tomar 753. Aha burada. Yanlışlıkla buraya girdim. Ama burası da iyi. Hayır. Oğlum. Ne yapıyorsunuz?
Tamam, iyi. Güzel, adam öldü. Ah! Ben de öldüm. O neydi ya öyle? Tekrar girelim. Sokaklar ve kulisler. Oh ye geceler, Cihangirli heceler. Hayır. Selam selam derler bana. Ne böyle olabilir miydi? İlginç. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğenseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize konuşalım. Bay bay.